Aslında dövme gördüm. Dedim ki ben niye yapmayayım? Ben onu hep yanımda istiyorum. Ve yazan insan e, biliyordu. E, dedi ki onun esas e, lisanından yazayım mı dedi ki Farsçaymış o isim. Ve bunu Farsça yazdı. Ve e, onun yanına da ben bir kalp ve kayan yıldız koydurdum. O benim kayan yıldızım çünkü. Zaman çok önemli bir şey. Acının o keskin kısmını alması bakımından. Acı e, unutulur mu e, bilmiyorum, zannetmiyorum. Ama o keskin kısmını e, zamanın çok faydası olduğuna inanıyorum. Evet. Alışıyorsun, kabul ediyorsun. Z kuşağındaki e, siz kendinizde ne gibi başkalıklar görüyorsunuz biz kuşaktan?